Bak C H P milletvekili adayı arkadaşlarımız, desteklerinizi bekliyoruz. Hiç bugüne kadar sokakta milletvekili böyle sizinle karşılaştı mı? Bak ilk olarak C H P milletvekili geliyor. Verin artık ya, yeter. Hadi saygılar.
İnşallah. O seçim bu seçim.
Evet, o seçim bu seçim.
İnşallah.
Çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Kılıçdaroğlu selam ve saygılar iletiyorum. Nasılsınız arkadaşlar? Avukat Milletvekili Mali Müşavir Abdurrahman Bey. Efendim milletvekili adayı arkadaşlarımız Kılıçdaroğlu hepinize selam ve saygılar var. Desteğiniz bizim çok önemli, çok değerli.
Zaten yani arkanızdayız.
Abi yetmiyor, çoğalın söyleyin birbirinize. Yeter, otuz gün kaldı abi ya.
İnşallah.
Oldu mu abi, ne olur?
Öyle yapıyoruz zaten.
Saygılar. Hadi. İşte şu anda Şanlıurfa milletvekili adayları Cumhuriyet Halk Partisi'nden gençlere çok ihtiyacımız var. Sizden istirham ediyorum.
Ne isteğiniz var?
Kaç yaşındasın?
on sekiz.
Girdin, anne babadan oy istiyorum. Ellerini öpüyorum. Mahmut Tanal oy istiyor desin. Tanal. Az şu anda İstanbul milletvekili ama şu anda Urfa'ya aday geldi. Rahatı bozdum, sizin için geldik buralara. Bak buradaki milletvekili adayı arkadaşlarımız avukatı var, doktoru var, mühendisi var, iş insanı var. Ne olur abi. Mali müşaviri var.
Hedef sizlerin de böyle olur.
Oldu kurban. Çalışın, aynı konuma geliyoruz hep birlikte.
Abi bırak.